Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte keşif dolu yepyeni bir dünyaya adım atacağımız, ilham verici ve eğlenceli bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız maceramız başlasın. Aurora'nın büyülü yolculuğu, uzak diyarlarda, sislerle örtülü, efsanelerin gerçeğe dönüştüğü Valeria Krallığı'nın sınırında, derin ve büyülü ormanların hüküm sürdüğü bir diyar varmış. İşte bu ormanın kalbinde, gökyüzüne uzanan eski ağaçların fısıldadığı sırlarla büyüyen, merak dolu bir genç kız yaşarmış. Adı Aurora olan bu cesur kız, sıradan bir hayatı reddedip, kaderin ona yazdığı maceranın peşinden gitmeye karar vermişti. Her sabah, altın ışıkların dans ettiği ufuk çizgisinde umut dolu hayaller kurar, ormanın gizemli yollarında adım adım ilerlerken, kalbindeki sıcak sevgiyle doğanın her zerresinde yaşamın sesini dinlerdi. Bir gün, ormanın derinliklerinde gezinirken, gökyüzünden süzülen ince bir ışık huzmesi Aurora'nın yolunu aydınlattı. Bu ışık, sanki ona özel bir davet mektubu gibiydi. Merakı ve cesaretiyle adım atan Aurora, ışığın kendisini eski, unutulmuş bir geçide, yemyeşil bitki örtüsüyle örtülü, taşlarla bezenmiş bir kapıya götürdüğünü fark etti. Kapının kenarlarında yüzyılların izlerini taşıyan semboller, geçmişin gizemli anlatılarını fısıldarcasına yer alıyordu. Kapıyı aralayan Aurora, sanki zamanın ötesine açılan bir köprüde yürüyormuş gibi hissetti. Kalbinin derinliklerinde, bu yolculuğun kendi kaderini değiştirecek bir maceranın başlangıcı olduğuna dair tarifsiz bir his belirmişti. Aurora, kapıdan geçip girdiği anda karşısına çıkan büyülü alemde her şey olağanüstüydü. Işığın ve gölgelerin uyum içinde dans ettiği, devasa ağaçların birbirine anlattığı eski masallarla dolu bu yerde, ağaçlar konuşuyor, neşeyle uçuşan periler rüzgarın şarkısını mırıldanıyor, bilge baykuşlar ise sessizce yol gösteriyordu. Yolculuğunun ilerleyen saatlerinde ormanın kalbine doğru adım atarken, kadim bir varlık ile karşılaşması kaçınılmazdı. Gözleri sanki yüzyılların bilgeliğini barındıran bu varlık, Aurora'ya ışığın tohumu adını verdiği, krallığın dengesini sağlayan kutsal bir gücün izini sürmesi gerektiğini söyledi. Varlığın anlattıklarını dinlerken, Aurora'nın içindeki karanlık korkular yerini içsel bir cesarete ve umut dolu bir inanca bırakıyordu. Yolculuğu boyunca karşılaştığı her engel, ona doğanın dilini, zamansız bilgeliklerini ve gerçek gücün yürekten gelen sevgi olduğunu öğretmişti.
Ormanın derin vadilerinde, kayıp antik kalıntıların arasında ufak tefek ipuçlarını bir araya getirirken Aurora, rüzgarın fısıldadığı eski efsaneleri, yaprakların dansıyla anlattığı hikayeleri ve kuşların melodik şarkılarını dinleyerek ilerliyordu. Her adımında, geçmişin izlerini ve geleceğin umutlarını harmanlayan o kutsal tohumun varlığına bir adım daha yaklaştığını hissediyordu. Bir akşam, yıldızların parıltısının altın bir halıya dönüştüğü vakitte, Aurora nihayet ışığın tohumunu sakladığı gizemli mağaraya ulaştı. Mağaranın kapısı, doğanın kollarında özenle saklanmış, sihirli sözlerle mühürlenmişti. Kendi içindeki gücü ve çevresindeki canlıların desteğini hissederek mağaranın derinliklerine doğru ilerledi. İçeride, tohumun etrafında dönen altın ışık halkaları adeta evrenin sırlarını anlatan bir dans ediyordu. Aurora o an anladı ki bu kutsal tohum sadece krallığın değil, tüm varoluşun yeniden dirilişinin anahtarıydı. Işığın tohumunu eline aldığında yüreğinde binlerce umut çiçeği açtı. Tohumun gücü, ormanın her köşesine yayılarak solmuş ağaçları yeniden canlandırdı, hayvanların gözlerinde kaybolmuş yaşam ışığını geri getirdi. Böylece Valeria Krallığı eski ihtişamına kavuşurken, Aurora'nın macerası sadece bir kahramanlık öyküsü değil, aynı zamanda sevginin, bilgelik ve cesaretin en saf halinin simgesi olarak dilden dile dolaştı. Artık ormanın derinlikleri, Aurora'nın adım izlerini ve kalbine kazınan o unutulmaz yolculuğun ebedi yankılarını fısıldamaya devam ediyordu. Ormanın altı devi, bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların birinde yemyeşil ormanlarla çevrili görkemli bir krallık varmış. Bu krallığın en güzel prensesi olan Lira, ışıltılı altın saçları ve gökyüzü kadar berrak, gözleriyle herkesin sevgisini kazanmış. Ama onun en büyük güzelliği kalbindeki iyilik ve merhametmiş. Lira, en çok ormanda dolaşmayı severmiş. Ağaçların arasında koşar, çiçeklerle konuşur, hayvanlarla oyun oynarmış. Sarayın kalabalığından uzaklaşmak, doğanın içinde kaybolmak ona huzur verirmiş. Bir gün yine ormanda yürürken yaşlı ve kambur bir kadına rastlamış. Kadının üstü başı yırtık pırtık, yüzü ise derin kırışıklarla doluymuş. Bu kadın aslında kötü kalpli bir cadıymış. Prenses Lira'nın güzelliğini ve herkes tarafından sevilmesini kıskanan cadı, ona sinsice bir tuzak kurmaya karar vermiş.
"Sevgili kızım," demiş cadı, kısık ve titrek bir sesle. "Çok yorulmuş gibisin. Sana güç verecek, tazelik katacak özel bir elma getirdim." Prenses Lira, yaşlı kadının iyi niyetli olduğunu düşünerek gülümsemiş. Ona güvenerek elmayı almış. Elmanın parlak kırmızı rengi göz kamaştırıcıymış ve mis gibi kokuyormuş. Lira, nazikçe başını sallayarak yaşlı kadına teşekkür etmiş ve elmayı ısırmış. Ancak tam bir adım attığında başı dönmeye başlamış. Kalbi sanki bir an durmuş gibi hissetmiş, gözleri kararmış. Neler olduğunu anlamaya çalışırken bacakları titremiş ve olduğu yere yığılmış. Cadı sinsice gülümseyerek oradan kaybolmuş. Lira yemyeşil çimenlerin üzerine düşmüş ve gözlerini kapatmış. Gökyüzü hala parlak, kuşlar hala şarkı söylüyordu. Ama o artık bu güzellikleri göremeyecek kadar derin bir uykuya dalmıştı. Ormanda yaşayan hayvanlar, prensesin düştüğünü görünce telaşla oradan oraya koşuşturmaya başlamışlar. Ama hiçbiri ona yardım edememiş. Uzaklarda yaşayan altı dev, hayvanların bu telaşını fark etmiş ve neler olduğunu anlamak için ormana doğru yola çıkmışlar. Dev, ormanın derinliklerinde yaşayan sevimli, yardımsever ve bilge yaratıklarmış. Biri çiçekleri ve bitkileri korur, biri hayvanların dillerinden anlardı. Üçüncüsü yıldızları izler, dördüncüsü yolları bulmada ustaydı. Beşincisi nehirlerin akışını düzenlerken, altıncısı her türlü bilmeceyi çözebilecek kadar zekiydi. Ormana geldiklerinde yerde yatan prensesi görünce çok üzülmüşler. Onun yüzünde hala bir masumiyet ve huzur varmış. Ama gözleri sonsuz bir uykuya kapalıymış. Bilge devlerden biri prensesin nabzını kontrol edip iç çekerek başını sallamış. "Bu sıradan bir uyku değil," demiş üzgün bir sesle. "Karanlık bir büyü onu ele geçirmiş. Ama eğer doğru yolu bulabilirsek onu uyandırabiliriz." Diğer devler bir süre sessizce prensesi izlemiş. Onu burada, ormanın ortasında bırakmak istememişler. Bu yüzden hep birlikte onu taşıyarak yaşadıkları yere götürmeye karar vermişler. Devler, prensesi küçük ama sıcacık evlerine taşımışlar. Onu en yumuşak yataklarının üzerine yatırmış, her gün onun başucunda şarkılar söylemiş, hikayeler anlatmışlar. Ancak günler, haftalar ve hatta aylar geçmesine rağmen prensesin gözleri bir türlü açılmamış.
Devlerin en bilgesi geceleri yıldızlara bakarak çözüm aramış. Nihayet bir gece gökyüzünde parlak bir yıldız kaymış ve ona eski bir sırrı fısıldamış. Gerçek sevgi en güçlü büyüyü bile bozar. Bunu duyan dev hemen diğerlerine haber vermiş. Prensesi ancak gerçek sevgi uyandırabilir diye açıklamış. Ama kim ona bu sevgiyi verebilirdi? Tam o sırada bir gün ormana genç ve cesur bir prens gelmiş. Onun adı Elian'mış. Prens Elian, krallığında prensesin kaybolduğunu duymuş ve onu bulmak için yollara düşmüş. Ormanda ilerlerken devlerin yaşadığı yere gelmiş. Devler ona prensesin başına gelenleri anlatmışlar. Prens, kalbinin derinliklerinden gelen güçlü bir sevgiyle prensesin yanına gitmiş. Onun elini nazikçe tutmuş ve içten bir şekilde fısıldamış. Lira, senin uyanmanı bekleyen bir krallığın var, seni seven insanlar var ve ben seni görmeden bile seni sevdim. Ve işte o anda büyü kırılmış. Prensesin kirpikleri hafifçe kıpırdamış. Ardından gözleri açılmış. Derin bir nefes almış ve yavaşça doğrulmuş. Devler ve prensin yüzündeki mutluluğu görünce ne kadar uzun süre uyuduğunu anlamış. O günden sonra Prenses Lira ve Prens Elian birbirlerinden hiç ayrılmamış. Devler de her zaman onların yanında olmuş. Cadının büyüsü bozulmuş, kötülüğü yok olmuş ve krallık sonsuza dek barış içinde yaşamış. Ve böylece herkes gerçek sevginin her türlü kötülüğü yeneceğini bir kez daha öğrenmiş. Ve onlar sonsuza dek mutlu yaşadılar. Çirkin ördek yavrusu. Güneşin altın gibi parladığı güzel bir yaz sabahı, yemyeşil bir gölün kıyısında bir anne, ördek sabırla yumurtalarının çatlamasını bekliyordu. Birbiri ardına yumurtalar çatladı, içlerinden minik, sarı, pofuduk civcivler çıktı. Hepsi neşeyle cıvıldıyor, kanatlarını çırpıyordu. Ama en büyük yumurta hala çatlamamıştı. Anne ördek merakla bekledi. Sonunda yumurta hafifçe titredi, çatladı ve içinden garip görünümlü bir yavru çıktı. Tüyleri sarı değil, griydi. Diğer kardeşlerinden daha büyük ve biçimsizdi. Çiftlikteki hayvanlar onu görünce şaşkınlıkla baka kaldılar. Civcivler kıkırdadı, tavuklar gagalarını büküp fısıldaştı. Hatta çiftlik horozu bile ona küçümseyerek baktı. "Ne kadar çirkinsin," dediler ona. Zavallı yavru çok üzüldü. Ne kadar uğraşırsa uğraşsın, diğer kardeşleri gibi olamıyordu. Ne sarı tüyleri vardı ne de minik, sevimli bir bedeni.
Çiftlikte kimse onu istemiyor, sürekli dışlanıyordu. Sonunda dayanamadı ve bir gece gökyüzünde parlayan yıldızlara doğru gözyaşları içinde bakarak çiftlikten kaçtı. Yol boyunca ormanda saklandı, derelerin kıyısında dolaştı. Bir sazlıkta kendine küçük bir yuva buldu. Ama nereye gitse hep aynı sözleri duyuyordu. Ne kadar çirkinsin. Sonra kış geldi. Kar taneleri yavaşça süzülerek gölü örttü, rüzgar soğuk nefesini estirdi. Yavru ördek aç ve bitkindi. Bir gün donmak üzereyken iyi kalpli bir köylü onu buldu. Köylü onu evine götürdü, sıcak bir sobanın yanına koydu. Yavru ördek ilk kez kendini güvende hissetti. Ama evdeki kediler ve tavuklar ona kötü davrandı. O da oradan kaçtı. Aylar geçti, kış bitti. Bahar geldi, gökyüzü masmavi oldu, çiçekler açtı. Yavru ördek bir gün gölün kenarına geldi. Gölün ortasında süzülen zarif, bembeyaz kuğuları gördü. Onların güzelliğine hayran kaldı. Keşke ben de böyle güzel olsaydım, diye düşündü. İçindeki derin üzüntüyle suya eğildi ve birdenbire sudaki yansımasını fark etti. Gördüğüne inanamadı. Artık o çirkin ördek yavrusu değildi. Bembeyaz tüyleri, uzun zarif boynu, ışıl ışıl gözleriyle muhteşem bir kuğuya dönüşmüştü. Diğer kuğular ona sevgiyle baktı ve kanatlarını açarak onu aralarına kabul ettiler. O an anladı ki aslında hiçbir zaman çirkin olmamıştı. Sadece kim olduğunu keşfetmesi zaman almıştı. Bu masal bize ne anlatıyor? Bazen kendimizi değersiz veya dışlanmış hissedebiliriz. Ama unutmayalım ki herkesin kendine has bir güzelliği ve zamanı vardır. Eğer sabırla ve cesaretle yolumuza devam edersek, bir gün gerçek kimliğimizi bulur ve kanatlarımızı özgürce açabiliriz. Merhaba arkadaşlar.